T Y T matematik konularının yeni nesil sorularını çözüyoruz. Şu an sayı basamakları dördüncü teste geldik. dört ve beşi çözdüm ama videolarda ses çıkmamış. O yüzden tekrardan alıyorum arkadaşlar. Hemen bakalım. Bilgisayarda oyun oynayan Ergin'in belli bir andaki ekranının görüntüsü aşağıda verilmiştir. Oyunda enerjisi yüksek olan mavi, düşük olan kırmızı renk ile gösterilmiştir diyor. Bakın bunun enerjisi daha çok, bunun enerjisi daha azmış ve şunlar aldıkları puanlar ve iki basamaklı puan oluyor. Enerjisi çok olanın puanı daha yüksek, öbürünün daha düşüktür. Burada da diyor ki e, puanlar toplamı on iki B on iki, üç basamaklı sayısına eşittir. Yani A B ile B C'yi topladığım zaman on iki B'ye eşit oluyormuş. Sonra diyor Bora'nın puanı en fazla kaç olabilir? Yani B C'nin en çok değerini istiyor bizden. Ben burada hemen çözümleme yapmak geliyor benim aklıma. Çünkü bunlar iki basamaklı sayılar. Çözümlersem on A artı on B, B daha on bir B. Burası yüz yirmi artı B oluyor. B'yi buraya atarsam eğer on A artı on B artı C yüz yirmiye eşit olmuş oluyor. Şimdi burada olabilecek en büyük sayıları vermeliyim ben. B'ye dokuz verdiğimi düşünsem burası doksana çıkar. yüz yirmi için buna üçlü bir şey vermem lazım. Ama A B sayısı B C sayısından daha büyük. O eşitliği sağlamaz. altıya altı verdiğimi düşünsem altmış altmış yüz yirmi yapar. C'ye sıfır gelir. Hemen şuradaki A B'miz bizim altmış altı olmuş olur. B C'miz de altmış olmuş olur. altmış altı altmıştan büyük mü? Evet büyük. O zaman ben en büyük bu değerleri verebilirim. Siz de yine deneyerek görebilirsiniz zaten. Ee, Bora'nın puanını soruyordu. Bora'nın puanı da B C idi. Yani altmış olmuş oluyor Bora abimizin puanı. Evet, umarım videoda ses çıkacaktır. Osman bir K'da üç bin beş yüz yetmiş bir sayısını yazıyormuş. Sonra Ömer'in canı sıkılıyormuş, geliyormuş, diyormuş ki ben bunun iki tane rakamını sileceğim ama hangi rakamları sildiğini söylemiyor. Ve sildiği rakamların yerine sekiz ve üç yazdığı zaman sayımız iki yüz altmış artıyormuş. Şimdi iki yüz altmış artıyor. Ben şu ikisini değiştirsem bir kere anca onun ve onun katları kadar değişim olur. Ama yüz ve yüzün katları kadar değişim olması için ya şunu ya da şunu değiştirmem lazım. Burayı sekiz yapsam, şurayı üç yapsam acaba benim yeni sayım şu mu oluyor? Evet bu. Bu şundan ne kadar fazladır? Hemen bir farkını alalım. sıfır, ondan yedi çıktı üç, üç daha altı. Burada kaldı yedi, yediden beş çıktı iki. Burası da sıfır. Bakın yeni sayımız iki yüz altmış artmış oldu. Demek ki değiştirdiği yerler doğruymuş. Buraları değiştirmiş. Yani sayı bu olmuş oldu. Sonra Cemil geliyor. Ya diyor benim canım daha çok sıkıldı. Ben de diyor senin bulduğunu değiştireceğim diyor. Burada bazılarının rakamlarını yine silip dört ve bir yapıyormuş. Sayı üç yüz artıyormuş. Bu sefer ben şunu değiştirirsem eğer Ee, değil mi? Bunun yerine mesela dört yazarsam sayım azalır artmaz. bir yazarsam yine azalır artmaz. O zaman burayı değil şurayı değiştirmem lazım. Buraya dört, şuraya bir yazdığımı düşünüyorum. Ne oluyor yeni sayım? Eskisi de bu. Bir çıkaralım bakalım. Sağlamasını yapalım. Bakın üç yüz artmış oldu. Demek ki Cemil'in yaptığı en son sayı bu olmuş oldu. Buna göre diyor bu Cemil'in son sayısının rakamları toplamı nedir diyor. dört bir daha beş, beş üç daha sekiz, sekiz bir daha dokuz olmuş oluyor. Bakın çok güzel bir sorumuz var. Bankada üç tane gişe bulunuyor diyor ve şu gişede yazan numaralarda şu an bankacının ilgilendiği kişinin numarası olmuş oluyor diyor. Birinci gişe sadece üç basamaklı sayılara bakıyormuş, ikincisi dört basamaklılara, üçüncüsü de iki basamaklılara bakıyormuş. üç tane arkadaş gelmiş, fiş almış ve birincisinde diyor ki bekleyen bu kadar kişi var ve senin sıran şu. Diğerlerinde de aynı şekilde. Buna göre diyor on E F dört basamaklı sayılar, ha bunlar iki basamaklı, şu üç bu da dört basamaklıysa demiş K sayısı nedir demiş. Şuradaki K sayısını soruyor bize. Şimdi birinci gişede üç beş A'nıncı kişi var. Bunun üzerine iki B iki basamaklı sayısı geldiği zaman, yani bu kadar kişi daha geldiği zaman sıra ne oluyormuş? üç B altı oluyormuş. Bunları bir yazalım. İkinci gişede bu var. Bunun üzerine D C kişi geldiği zaman sırası on E F oluyormuş. Üçüncü gişede E D var. K kişi geldiği zaman F A oluyormuş. Şimdi burada verebileceğimiz sayıları hemen vermeye çalışalım. beş ile ikinin toplamı yedi. Burası yedi ya da daha büyük bir sayı olmalı. yedi olduğunu düşünürsek buraya yedi verdim. Buranın altı olması için şurası dokuz olmalı. dokuz, yedi daha on altı, elde var bir. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz olması gerekiyordu. Tutmadı. O zaman yedi ve yediden daha büyük olacak dedik ya. sekiz olduğunu düşünelim. Buraya da sekiz vermeliyim ki toplamları on altı yapsın. sekiz, sekiz, on altı, elde var bir. beş, iki daha yedi, elde var bir, sekiz. üçü de aşağı indim. Tamam. O zaman biz A sayısını sekiz, B sayısını da sekiz olarak bulmuş olduk. Buraya geçiyorum. dokuz ile ben buraya toplayacağım. F olacak falan filan. Şimdi şuraya on direkt inmiş. O zaman şuraya ben sıfır desem. Buraya sıfır desem. dokuz sıfır daha burası dokuz olsa. sekiz bir koysam. sekiz bir daha dokuz olsa. sıfır indi, bir indi. Bakın hepsi sağlandı. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman D bir, C sıfır, E dokuz, F de dokuz. Bu bulduklarımı yazayım. A'yı sekiz olarak bulmuştuk. D'yi bir bulduk. E'yi dokuz bulduk. K'yı bilmiyorum. E doksan bir ile ben neyi toplarsam doksan sekiz yapar? yediyi toplarsam. Demek ki yedi tane müşteri oluyormuş burası.
Güzel bir soruydu. Şu kalemi değiştirmek istiyorum. Hı. A B iki basamaklı bir sayıymış. X de pozitif bir tam sayıymış. A B iki basamaklı sayısı X sayısı ile bir eksiğinin çarpımından oluşuyormuş. Mesela dört ile üç çarparsak on iki yapar ve iki basamaklı olur. Tamam. Acaba bu şekilde kaç tane A B sayısı yazabiliriz? Bir bulalım. üç ile iki desem altı olur, iki basamaklı olmaz. O zaman dörde üç, beşe dört, altıya beş, yediye altı, sekize yedi, dokuza sekiz, ona dokuz desem doksan olur, on bire çıkarsam üç basamaklı olur. Demek ki ben bunları yazabiliyorum A B olarak. Bunlarda kaç tane? yedi tane. O zaman birincisi doğru. A B sayılarımız dört ile üçü çarparsam on iki, dört ile beş yirmi. Burası otuz ve bunları tek tek yazarak topladığınız zaman toplamları da üç yüz yirmi iki yapıyor. Yani bu da doğru olmuş oluyor. Ama A ile B'nin toplamı her zaman tek sayı olmuyor. Bakın bir ile ikiyi toplarsan üç yapar. Mesela ha, bu tamam tektir. Bunu toplarsan ne yapar? iki yapar ama çifttir. Yani her zaman tek olacak demiyor bize. Ee, o zaman bir ve iki doğru olmuş oluyor. Hemen şuraya bakalım. Sayı basamakları konusunu işleyen matematik öğretmeni Mürsel Bey bu konu ile ilgili Efe'ye bir ödev vermiş. Efe de bisikleti çok sevdiği için bisikletle ilgili bir ödev vermiş. Bisiklet kilidi için diyor dört basamaklı bir şifre oluştur diyor Efe'ye. Ve kurallar şöyle. Bu sayı oluşturacağı sayı on ikiye tam bölünebilecek ve e, rakamlar soldan sağa doğru artması gerekiyor. Şimdi on ikiye bölünmesi için bizim sayımızın üçe ve dörde bölünmesi gerekiyor. üçe bölünme kuralı rakamlar toplamının üçe bölünmesiydi. dörde bölünmesi de son iki rakama bakıyorduk. Son iki basamak. Son iki basamak dörde bölünüyorsa sayının hepsi dörde bölünüyordu. Şimdi burada bir bakalım. sıfır sıfır olursa dörde bölünür ama e, sağa doğru artması gerekiyor. O yüzden sıfır sıfır yazamıyorum ben. Birine bir koysam artacak birden daha büyük bir sayı. Mesela şuraya soldan sağa doğru artacak değil mi? Buraya bir koysam on iki desem bölünüyor. Evet. on altı bölünüyor. iki desem yirmi dört dörde bölünür. yirmi sekiz dörde bölünür. otuz iki, otuz dört, otuz altı bölünür. kırk sekiz bölünür. elli altı bölünür. altmış sekiz bölünür. yetmiş, yetmişlerde yok. seksen sekiz olmaz. doksanlarda da yok. O zaman bunlar bölünüyor. Şimdi ben bunları kullanarak şuraya yazdığım rakamlarla şu üçünü ya bu ikisini topladığım zaman üçe bölünüyorsa eğer sayım üçe bölünüyor anlamına gelir. Buraya bir kere birden küçük sayı yazmam lazım ama sıfır yazamam çünkü dört basamaklı olması gerekiyor. O zaman birleri ben kullanamıyorum. ikiye dördü kullansam birine yine sıfır yazmam lazım. Buraya bir yazmam lazım ama sıfır yazamıyorum başa. Bu da gitti. iki de gitti. Buraya bakıyorum.
Ee, bir yazsam, iki yazsam rakamlar toplamı bakın dokuz, üç, on iki yapıyor. Yani üçe bölünüyor. Bunun başına başka bir şey yazamıyorum. dört, sekize geçelim. dört, sekiz, on iki. Ben buraya yine bire iki yazsam on iki, üç daha on beş yapar. üçe bölünür. Ee, bire üç yazsam bölünmez değil mi? O zaman burada da bu oldu. Buna bakıyorum. bir yazsam beş, altı, on bir yapıyor. Ee, on birin yanına bir koyarsam on iki yapar. üçe bölünür ama bir koymam için sıfır da koymam lazım. Aa, he, sıfır buraya koyamam çünkü artması gerekiyordu. Olmadı. on iki değil on beş yapmak istesem on biri kaç eklemem lazım üzerine? dört eklemem lazım. O zaman toplamlar dört olacak şekilde bir üç olabilir. E, iki iki olmaz. Aynı oldu çünkü rakamlar. E, on bire dört eklersem on beş yapar. on beşe üç eklersem on sekiz yapar. Rakamlar toplamı on sekiz olduğu zaman da üçe bölünür. Burası on birdi ya. on sekiz için ne gerekiyor? yedi gerekiyor. Şimdi rakamlar toplamı yedi olan iki tane sayı alalım. bir, altı ama altı kullanamam. ikiye beş. ikiye beşi kullanamam. Neden kullanamam? Burada çünkü beşi kullanmışım. üçe dördü kullanabilir miyim? Evet, üçe dördü kullanabilirim. yedi yapar. Başka yedi yapan var mı? Yok. Buna bakalım. altı, sekiz, on dört. on dört eğer on sekiz olursa üçe bölünür. Yani bana dört lazım. bire üç olur. bir üç olur. E, dört yapan iki iki olmaz. on sekizden sonra yirmi bir olursa toplamları yine üçe bölünür ve yirmi bir olması için yedi lazım. Toplamları yedi yapan neler var? iki beş var. üç dört var. Başka var mı? Yok. Tamam. O zaman bu kadarmış bizim sayılarımız. Kaç tane oldu şimdi? bin üç yüz altmış sekiz bu bir. iki bin beş yüz altmış sekiz iki. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Bu altı. Bu da yedi. Yani toplam yedi tane farklı şifre oluşturabiliyormuşuz. Selim, Ahmet ve İkbal aralarında aşağıdaki konuşmalar geçmiş diyor. Ahmet, benim yaşım A B, iki basamaklı sayısı ve asal bir sayıdır. Selim C B ve tam karedir. İkbal C A ve beşin katıdır diyor. beşin katı olması için son rakam sıfır ya da beş olmalı. Ama son rakama ben sıfır koyarsam burada A'mız iki basamaklı olacağı için başına sıfır gelemez. O zaman sıfır değil de A'mız kesinlikle beşmiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu asal olacak. Ben buraya dokuz koyarsam elli dokuz asal olur. B'ye dokuz verirsem bunun tam kare olmasını istiyor. kırk dokuz olduğu zaman tam kare olur. C'ye de dört verirsem kırk beş, beşin katı bir sayı olur. Yani tüm şartları sağlamış oldu. Burada diyor yaşları en küçükten en büyüğe sıralı diyor. En küçük olan İkbal, sonra Selim, sonra da Ahmet olmuş oluyor.
beş tane otobüsümüz var. Bunlar duraklarda ve üzerinde şunlarda işte numaralar yazacakmış. Bu numaralar rakamları farklı ve birbirinden farklı, soldan sağa doğru artacak şekilde yazılıyormuş. Bu numaraların toplamı da altı yüz yirmi altı olacak diyor. Kırmızı otobüsün en çok değeri kaç olabilir diyor. Buraya doğru artacağı için bu o zaman en büyükleri olması lazım. Şunları olabildiğince küçük değerler vermeliyim ben. üç basamaklı, rakamları birbirinden farklı ve küçük. yüz beş verebilirim. Bunu toplarsam beş, dört, dokuz, on bir, on dört, elde var bir. Burası dört yüz on dört yapıyor. altı yüz yirmi altıdan dört yüz on dördü çıkarırsam iki yüz on iki yapıyor. Benim kırmızı otobüsüm iki yüz on iki numaralı olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü sayıları birbiriyle aynı, rakamları aynı, rakamlar farklı olsun diyordu. O zaman şu soldakilerde bir değişiklik yapayım. Bunu bir arttırırsam burası dört yüz on altı olur. Burası dört yüz on altı, burası pardon bir arttırırsam dört yüz, ay, yüz altı oldu bu, değil mi? Bura dört yüz on beş olacak. Bura beş toplar çıkarırsam bu sefer iki yüz on bir yaptı. Yine aynı oldu bakın. Bir daha değişiklik yapıyorum. Hadi birinde daha değiştireyim. Şunu beş yaptığımı düşünün. Bu sefer dört yüz on altı. Burada dört yüz on altı. Çıkardığım zaman iki yüz on oldu. Rakamları birbirinden farklı ve üç basamaklı. O zaman en çok iki yüz on olabiliyormuş numaramız. Burada da bir öğrencinin iki tane dersi varmış. Ceza hukuku ve idari hukuku. Vizeden A almış, finalden B A almış. Bunlar da diyor yıl sonu başarısını hesaplamak için vizenin yüzde kırkı, finalinde yüzde altmışı alınmaktadır. Her iki dersin yıl sonu ortalamaları birbirine eşitse ceza hukukunun ortalamasını soruyor. O zaman tek tek bunların ortalamalarını alalım. A'nın yüzde kırkı ve B A'nın yüzde kırk altmışı toplandığı zaman diğerinin ortalaması da eşit oluyormuş. Tabii şunları çözümleyelim. Hatta çözümlemeden önce altları hepsinin paydaları aynı olduğu için direkt onları silebilirim ben. Burada dört A var. Şurası on B artı A. altı ile çarparsam burası sadece on B, burası sadece on A. Yani kırk B ve altmış A. Ee, on A burada var. Şu on A'yı altmış A'nın yanına atarsam burası elli A olur. kırk B'yi buraya gönderirsem yirmi B olmuş olur. Bunlar da gitti. O zaman buradan B'ye beş, A'ya da iki değerini verebilirim ben. Bizden diyordu ki ceza hukukunun ortalaması nedir? A'mız ikiymiş, iki puan almış. Bu da elli ikiymiş notu. O zaman ikinin yüzde kırkı ve elli ikinin yüzde altmışının istiyor bizden. sekiz burası sıfır sekiz yapar.
Bu da e, üç yüz on iki yani otuz bir virgül iki yapar. Toplarsak otuz iki yapmış olur ortalaması ki sınıfta kalmış oluyor. Bakın ellinin altı. Geçtik. Oo, evet. Sayı basamakları dördüncü testimizi bitirdik. Beşinci testimizle devam edeceğiz. Tabii ki siz abone oluyorsunuz, unutmuyorsunuz. Haydi bakalım görüşmek üzere.